Yutma testi nedir hocam? Nasıl yapıyorsunuz?
Şimdi adı komik geliyor çünkü insan doğal olarak kendinden yutuyor. Niye bunu test edelim? Bir dolu yutma sorunu olan hastam oluyor benim. Kimi zaman boğazına takılan, kimi zaman öksüren, kimi zaman yutmayı sağlıklı bir şekilde yapamayan. Bu hastaları değerlendirmek için yutma testi yapıyoruz. Yutma testi poliklinik koşulunda yapılabilen bir test. Burundan girdiğimiz bir kamerayla aslında öncelikle gırtlağa, boğaza, yutağa bakıyoruz. Ardından hastamıza gıda yediriyoruz. Aynen evde yediği gibi. Su olabiliyor, yoğurt olabiliyor, muz olabiliyor. Aslında farklı kıvamları yedirmek maksadımız. Bu gıdaları boyuyoruz gıda boyasıyla, yeşil ya da mavi boyayla. Böylece kamerada daha rahat görmemizi sağlıyor. Ve kişinin aslında evde kendiliğinden yerken yaşadığı şeyi kamerayla görüntülemeye çalışıyoruz. Ve bir problem varsa bu problem nereden kaynaklanıyor, nasıl düzeltebiliriz, yapabileceğimiz neler var, onları anlamaya çalışıyoruz.